Arkadaşlar merhaba. Bugün Tayland'da iş kurma hakkında bir video çekeceğim. Geçen gün gezerken bir Türk restorana denk geldim. Daha doğrusu Türk dönercisi. Burada dönerci dükkanı açmış. Şimdi onunla video çekeceğiz. Nasıl yapmış, nasıl iş kurmuş, buraya nasıl gelmiş, maliyeti nedir, şartları nedir, onların hepsini konuşacağız. Bu arada sesim kısık. Geçen gün burada McDonald's yedim. Ondan dolayı zehirlendim. İstifra falan derken sesim bayağı kısıldı. Ya daha yeni yeni kendime geldim. 2 gündür yatıyordum. Şu an yine biraz daha iyiyim. Şimdi gidiyorum o döner dükkanına. Mesut abi 2 gün önce tanıştık kendisiyle. Gayet iyi, gayet sıcakkanlı bir insan. Şimdi onunla konuşacağız bakalım. Nasıl açmış dükkanı, nasıl yapmış. Detayları sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar Mesut abinin <clears throat> dükkanı burası. Alo. Şöyle Türk döneri satıyor. Dükkan burası. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Eyvallah.
Mesut abi dükkanda bu şekilde. Chicken, döner, kebap. Küçük bir yer şu kadar. Abi nereye oturalım?
Oturalım kardeşim böyle. Evet kardeşim, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Mesut abi. Şimdi arkadaşlar az önce videoyu çektik ama teknik bir aksaklıktan dolayı biraz gürültü oldu. Müşteri falan geldi vesaire. Tekrardan çekeceğiz. Tekrardan soruları soracağız Mesut abiye. Şimdi Mesut abi, ilk önce yine aynı sorudan başlayalım. Buraya ne zaman geldin abi?
Kardeşim ben buraya 2018'de geldim.
Evet abi.
Ama ben buraya direkt çalışmaya geldim.
Çalışmaya geldin.
İş teklifi aldım. Direkt çalışmaya geldim. Şef olarak restoranda geldim, çalıştım.
Hı hı.
Pandemide kapandım, geri döndüm. Pandemiden sonra tekrar geldim. Öyle çalışmaya geldim.
Kaç yıl oldu abi şimdi? 2018 dedim.
5 yıl oldu. 5-6 yıl oldu.
7 yıl olmuş.
Ha, 7 yıl oldu evet.
7 yıldır buradasın abi. Peki 7 yıl boyunca burada sen normal bir işçi olarak çalıştın.
Tabii tabii tabii.
Çalışma izni vesaire her şeyi şirket ayarladı.
Tabii tabii tabii. İş yeri.
Şimdi abi sen burada 7 yıl boyunca çalıştığını göz önünde bulundurarak Gelmek isteyenlere tavsiye nedir mesela? Gel, yani gelsinler, burada çalışsınlar der misin? Veya çalışmak kolay mı?
Şimdi kardeşim şöyle söylerim. Burada çalışmak kolay ama iş bulmak zor.
İş bulmak zor.
Tabii. Çünkü hani buraya tatile gideyim ben orada iş bulayım böyle bir düşünceye kapılıp da gelen arkadaşımız yani burada parasını harcar, masrafını eder döner. Çünkü burada önce iş seni bulacak. Ben mesela iş bana teklif geldi. Ben öyle geldim. Ben Tayland'ın ismini dahi bilmiyorum.
Yani diyorsun ki gelmeden önce işini ayarlaman lazım.
Gelmeden önce işini ayarlaması lazım. Hani şimdi bana da mesela bazen diyorlar ya işte ben oraya gelsem inşaat işidir, şudur budur. Ya burada bir kere inşaat işi yok. Burada Myanmarlılar, Kamboçyalılar yani çalıştıkları maaş 400-500 dolara yani karı kız. Yani böyle sadece erkek değil. İnşaat işinde kadın kız çalışır. O yüzden inşaat işi yani inşaat şirketi falan öyle bir şey yok burada. Burası turizm ülkesi. Dünyanın her yerinden turist gelir. Ama dediğim gibi işini bulmadan ben oraya gideyim işte iş bulurum çalışırım deyip de gelen arkadaşımız parasını yazık eder.
Adam çıktı, her şeyini bıraktı Türkiye'de.
Evet.
Geldi buraya, ben de burada iş kuracağım.
Tamam.
İş kurmak için yani burada herhangi bir engel var mı? Ya da herhangi bir izin çıkartması gerekiyor mu? Herhangi bir evrak gerekiyor mu?
Şimdi kardeşim burada iş kurması için her şey tabii ki maddiyata dayanıyor. Sermayesi olan bir arkadaş her türlü iş kurabilir ama parantez için alıyorum. Burada yabancıların, Franklerin yapabildiği işler var. Berber berber açamaz. Masaj salonu açamaz. Çünkü masaj salonu Taylara özel. Berber yine öyle. Restoran açabilir. Tur şirket açabilir. Rentekar yapabilir. Kafe yapabilir. Otel işletebilir. Bu tür işleri yapabilir. Ama kalkıp da ya ben bir işte gideyim oraya berber açayım veya işte ben gideyim orada işte ne bileyim dövme açayım. Bu tür şeylere Tayland hükümeti müsaade vermiyor.
Evet, yani ben de dövmeciyim. Yani ben burada dövme dükkanı açmayı düşünüyordum.
Evet.
Yasakmış, açamıyorum.
Yani güzellik salonuymuş ya berbermiş bu tür şeyler.
Ya buranın yerli halkının yapabildiği işleri yapamıyorsunuz diye biliyorum.
Kendi evet. Evet maalesef öyle.
Açılış maliyeti. Şimdi böyle bir yere açtık. Burası az önce söyledim 28 metrekare civarında bir yer.
Evet. Evet öyle bir yer.
Ne kadara mal oldu?
Bana 1 milyon 100'e mal oldu.
1 milyon 100'e mal oldu.
Evet.
Peki bunun içinde neler var abi?
Kardeşim bunun içinde buranın tadilatı ve şirket açma. Zaten şirket açmadan iş kuramıyorsun.
Şirket açma maliyeti nedir?
Kardeşim şirket açma maliyeti aşağı yukarı 180-200 bin.
Muhasebesi, evrak işleri. 200 bin baht.
Evet, 200 bin baht.
Yani bahtla TL zaten hemen hemen eşit.
Aynen, evet.
200 bin TL'ye denk geliyor.
Aynen.
Bu sadece evrak işlemleri. Evrak yani muhasebesi, açılışı vesaire.
Evrak işlemi. Bunun şimdi tutacağın dükkanın şöyle bir özelliği de var.
Yani key money olayı zaten olursa işin içine, hava parası dediğimiz bize burada key money diyorlar. O zaman senin maliyetin daha da artıyor. Ben 2 yıldır bu caddede dükkan bakıyorum. Bulamadım. En son burayı buldum. Kiralık olarak buldum. Adam benden bir kira, iki depozit istedi. Ha bunu pandemiden önce dükkan kiralamak çok kolaydı burada. Bir kira bir depozit verip gidiyordum. Ama pandemiden sonra Taylandlarda şu olay oldu. İşte bir risk tehlike yaşadılar. Kimisi diyor ki bana 6 aylık kira vereceksin. Kimisi diyor ki bana 5 yıllık, 1 yıllık kira ver. Yani dükkan sahibinden dükkan sahibine de değişiyor.
Hemen hemen Türkiye gibi olmuş yani burası.
Bu olay. Tabii tabii. Yani aynen öyle. Şimdi ben buraya dediğim gibi dekorasyonunu, tadilatını, malzemesini, döner ocağını, şunu bunu, yani bana maliyeti 1 milyon 100'e mal oldu. Ama bunun içinde benim çalışma iznim veya buradaki iznim ve work permit'im hariç. Çünkü onlar benim zaten daha önceden vardı. Ben burada çalışan biriyim olduğum için ha ben bunu da eklemiş olsaydım burası bana 1,5 milyona mal oluyordu. Rahat bir şekilde.
Yani Mesut abi daha önce burada bir yerde çalıştığı için çalışma izni vesairesi vardı.
Evet.
O yüzden evet.
O yüzden daha bir rahat oldum. Daha bir yani maliyet düşük oldu. Ve şöyle bir durum da var. Eğer ki benim çalışma vizem olmaydı ben burayı 3 ay açamazdım. 3 ay. Çünkü 3 ay o çalışma ve iznin, work permit'in çıkmasını beklemek zorundaydım. Artı buranın ruhsatının, lisansının çıkmasını beklemek zorundaydım. Ama benim çalışma iznim olduğu için ben bir ay sonra faaliyete geçirebildim yani. Dekorasyonumu bitirdim, tadilatımı. Bir ay sonra çalışma vizemi, work permit'imi kendi şirketime transfer ettirdim. O şekilde startı verdim.
Ya burası sadece bir dönerci dükkanı. Zaten girişte çektim.
Evet.
Gördüğünüz içeriği 28 metrekare bir yer. Sadece bir döner ocağı var. Küçük bir dönerci. 1,5 milyona mal oluyor böyle bir yer açmak. Yani bu da içinde çalışma izni. Zaten çalışma iznine ne kadar veriyordun abi?
Kardeşim çalışma izni ilk başta yani 3000 dolara çıkar. İlk sıfırdan alıyorsan.
Yani 100 bin lira civarı.
Ama yani 100 bin lira civarı. Ama artı işte dediğim gibi bunun bir Taylılara 4 tane Taylı bir Türk için sigorta gösteriyorsun. Bir Türk daha getirmiş olsan, bir şef daha getirmiş olsan 8 tane Taylı'ya sigortalı göstermek zorundasın. Ha o sigorta gösterdiğin Taylı senin iş yerinde çalışmak zorunda değil. Zaten Taylı çalışan bulmak çok zor. Çünkü buradaki insanlar kolay para peşindeler. Yani bayanların zaten ne iş yaptığını herkes biliyor. Ben detayını anlatmayayım.
Bayana da gerek yok. Burada erkekler de yapıyor yani.
Yani herkes aynen.
Şu an yoldan geçen bir kadına rastlıyorsun.
Şu an erkek çıkıyor.
5 dakika konuştuktan sonra erkek çıkıyor.
Ladyboy yani.
Ladyboy diyorlar.
Aynen arkadaşlar.
Evet.
Yani diğer erkekler de zaten kendileri çalışmazlar, karılar çalıştırırlar. Yani burası öyle bir yer. O yüzden burada çalışan çoğu Myanmarlıdır. Ha, Myanmarların da zaten kendi work permitleri var, çalışma izinleri var. Aynı Taylı gibi fark etmiyor. Ha, onların şirketine transferini yaptırıyorsun. O da 2500-3000 baht bir civar öyle bir parayı buluyor. Yani burası böyle.
Yani burada genellikle Tayland vatandaşı çalışmıyor.
Tabii çalışmıyor.
Yani dışarıdan işçi geliyor.
Zora gelmez yani. Tabii tabii onlar rahat iş ararlar.
Ama tabii Myanmar olsun, Kamboçya olsun daha ucuza çalıştıkları için Türk işçi çalıştırmak pek tercih olmuyor restoranların.
Evet ama yani işte ben burada şu an kendi sadece ben bir Türk olarak işletme ve çalışma iznim olduğu için 4 tane Tayland'a sigorta gösteriyor. Yani burada Tayland'ın çalışmasına gerek kalmasa bile 4 tane Tayland mecbur yani.
Hayır, bir Türk çalıştırmasan bile kendin burada olduğun için 4 tane Taylı'yı çalıştırmak zorundasın.
Zarur. Tabii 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 şu an. Evet.
Yani çalıştırmasan bile sigortasını ödemek zorundasın.
Yani sigorta aynen öyle.
Yani bir eleman çalıştırmanıza gerek yok. Bir Türksen burada iş yeri açtıysan 4 tane Taylandlı bir vatandaşın sigortasını ödemek zorundasın ki sen burada çalışabilirsin kendi işlerinde.
Sigortasını ödemek zorundasın. Evet.
Öyle bir zorunluluk da var. Mesela Taylandlı çalıştırma için sigorta ödüyorsun ya.
Evet.
Sigorta ne kadar sigorta ücretleri?
Burada şu an bir Tayland'ın sigorta ücreti aşağı yukarı 1500 baht falan.
1500 baht.
Yani çok da bir şey değil yok.
Yani çok da bir şey değilmiş. Yani 6000 TL civarı para vermeniz gerekiyor burada bir Türk çalıştırmak için. Ekstradan. Şimdi burada iş kurduk.
Evet.
Çalışma izni aldık. Ve 10 yıl boyunca da diyelim burayı işlettik. Oturma izni alabiliyor muyuz sonrasında? Burada kalabiliyor muyuz?
Burada oturum vermiyorlar kardeşim. Burada oturum zaten sen burada çalışma izni, work permit'in o senin buradaki oturum. Kimin yani? Sana zaten pasaport gibi bir defter veriyorlar.
Yani çalışma izni senin oturma iznin gibi bir şey.
Tabii. O zaten oturumu. Sana burada yani oturum izni, vatandaşlık yok bir şey yok.
Ama tabii her ne kadar oturma izni gibi olsa da bir Tay vatandaşının haklarına sahip değilsin.
Mümkün değil. Mümkün değil. Öyle bir şey söz konusu değil.
Yani bildiğim kadarıyla buradan zaten herhangi bir toprak vesaire satın alamıyorsun.
Toprak satın alamıyorsun. Sadece kondo, daire.
Daire, o da bir apartmanda 30 daire varsa 14 tanesi.
Bir apartmanda varsa birini evet alabiliyorsun. Aldıktan sonra da bunda yani aldın sana 90 yıl kontrat yapıyor. 90 yıl. Sen öldün Allah göstermesin. Ailen bunu elde edemiyor yani. Burada kalıyor.
Yani miras olarak kalmıyor.
Miras kalmıyor.
Yani öyle bir saçmalık da var.
Yani o bir şekilde yine Tayland'da kalıyor.
Yani buradan dışarı mal çıkmıyor. Yani geldin buradan 100 tane daire satın aldın, öldün, çoluğuna çocuğuna kalmıyor.
Çıkmıyor. Kalmıyor yok. Burada Tayland hükümetine kalıyor.
O yüzden ne kadar mantıklı artık bilmiyorum.
Yani.
Yani buradan zaten bir müstakil ev satın alamıyorsun.
Yok.
Herhangi bir apartmanda 30 tane daire varsa bunun da 14 tanesini yabancılara satıyorlar.
Mümkün değil.
16 tanesini Taylandlı vatandaşa veriyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani %51 her zaman Taylandlı'nın oluyor burada.
Tabii tabii. Şu an benim şirketim mesela %49 hissesi benim, %51'i Taylı görecek.
Heh, ona gelelim.
Evet.
Şimdi burayı açtık.
Evet evet.
%51 Taylandlı bir ortak gerekiyor.
Taylı. Tabii.
Şimdi bu ortak senin gelip buradaki kazancından bir kar payı alıyor mu yoksa sadece kağıt üzerinde?
Yok. Yok. Kağıt üzerinde. Evrak üzerinde. O da zaten muhasebecimiz.
Peki bunu Ha, muhasebeci Taylandlı mı?
Tabii tabii tabii.
Ha, muhasebeci kendisi ortak oluyor.
Tabii.
E yarın bir gün derse ki burası benim, çık buradan.
Der.
Deme hakkı var yani.
Tabii. Gelip diyebilir 10 yıl işlettim ben burayı. Gelip bana derse ki ben 10 yıl burada işlettim. Burayı benden izinsiz satamazsın. Burası benim. Hadi güle güle desin. Diyebilir ya.
Yani başta bununla alakalı bir sözleşme vesaire yapmıyor musunuz?
Böyle bir risk var. Yok bu böyle bir yani böyle bir risk var. Ha şu an burada mesela bütün bir Türkler değil. Bütün yabancıların işletmiş olduğu işletmede bu risk var. Ha Taylar uyguluyorlar mı? Hayır. Uygulayan olur mu? Bilemem. Ama bu risk var yani.
Yani bildiğin biri olması daha iyi her zaman.
Tabii tabii tabii.
O yüzden yani yarın bir gün sana evet pulunu pırtını topla git diyebilir yani.
Aynen. Bilmediğin bir muhasebeciyle iş yapmayacaksın.
Abi açılış için ne gerekli?
Kardeşim açılış için yani.
Yani bir iş yeri kurmak için herhangi bir evrak, ne bileyim ne
Kardeşim hiçbir evrağa gerek yok. Eğer işte dediğim gibi sen burada iş yapmak isteyen arkadaşımız her zaman dediğimiz gibi maddiyata bakıyor. Maddi durumu iyiyse, imkanı varsa gelir buraya. Şirketini açar. Yapacağı işi öncelikle mesela ne yapacak? Restoran dükkanı kiralaması lazım.
Just a moment ค่ะ I try little bit.
Dükkan kontratıyla gidip şirketini açması lazım.
อ๋อ you like ละวัน ละวัน
Sonra işte work permit'tir, vizedir. Bunları düzenleyip açar.
Water. อะไร อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
anladım. Yani hiçbir şey gerek yok.
Yok.
Kimliğini açabiliyorsun.
โอเคค่ะ I give you just a moment.
Tabii tabii tabii.
Peki abi şu an burası çok işlek bir cadde değil.
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Aşağısı tamam Bangla Caddesi var.
Tamam Bangla evet. Burası sahilin ikinci caddesi.
Sahilin 200 caddesi.
Evet.
Burada 28 metrekare bir yer. Çok işlek olmamasına rağmen buranın kirası ne kadar?
Buranın kirası şu an 60 bin baht.
60 bin baht yani 60 bin TL bir kirası var.
Evet.
Herhangi bir Türk çalıştıracaksanız 4 tane Taylandlı bir vatandaşa sigorta parası ödemeniz gerekiyor. Yani burada Taylandlı çalıştırmanıza gerek yok. Mesela burada 5 kişi çalışacak diye bir şey yok. Bir tane Türk aldın diye.
Yok.
Herhangi bir Taylandlı'ya 4 kişiye sigortasını ödediğiniz zaman bir Türk burada çalışabiliyor. Yani bir Türk çalıştırmak istiyorsanız böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Zaten genelde kalifiye elemanlar olursa ancak o şekilde tercih ediyorlar.
Tabii tabii tabii.
Usta, ne bileyim işte dönerci ustasıdır, aşçıdır.
Tabii tabii tabii.
Genelde onlar için bu prosedürleri uyguluyorlar çünkü çok maliyetli oluyor. Yani boşu boşuna kimse 4 tane Taylandlı'ya sigorta parası ödeyip çalışma izni parası verip de bir Türk'ü buraya getirmez.
Eş. Tabii tabii tabii. Yok yok. Getirmedi.
Sadece yani aranan kişi olması lazım.
Aynen.
Ustabaşı, ne bileyim aşçıbaşı, o tarz bir şey olması lazım.
Aynen aynen yani.
Bir de burada çalışmak için zaten genelde ya aşçılar vesaire onlar geliyor veya İngilizce öğretmenliği falan burada yapılıyormuş duyduğum kadarıyla.
Ya öyle mesela benim eski patronum buraya yazılımcı olarak gelmiş. Bilgisayar yazılımcısı çalışmaya. Burada bilgisayar bildiğin otellerde bilgisayarlara yazılım atıyormuş. Sonra adam burada iş kurmuş, otel açmış. Öyle. Burada mesela birçoğu restoran sahipleri, işletmeciler buraya çalışmaya geliyorlar tabii orada.
Ama bir kısmı da buraya tatile geliyor her sene her sene. Bakıyor bura güzel. Sonra araştırıyor işte nasıl iş kurabilirim. Zaten öğreniyor buranın sistemini, her şeyini. O şekilde iş kuruyor.
Buraya gelmek isteyenlere tavsiyen nedir?
Vallahi kardeşim Phuket güzel bir yer. Yani tatil amaçlı, hani imkanı olan, bütçesinde sıkıntı olmayan arkadaşlarımız gelsin, gezsinler, görsünler yani. Bura dünyanın bir cenneti. Ben öyle söyleyeyim. Yani özellikle bekar olan insanlar için. Aileler için de güzel kumsal, sahil, deniz, yani doğa harikası bir yer. Öyle söyleyebilirim yani.
Ama çalışmak için
Ya çalışmak için çok sıkıntılı bir yer. Yani mesela görüyoruz Avrupa'ya kaçak giden arkadaşlarımız var, çalışıyorlar veya Kazakistan'a. Ben Kazakistan'a da gittim. Güney Kore'ye de gittim, Seul'de kaldım. Ama mesela sen şimdi Güney Kore'ye git, turist vizesinden gir içeriye, hiçbir olaya karışma, 10 yıl boyunca çalış. Gördüm de adam Manisalı bir abim 10 yıldır orada. Dil yok, hiçbir şey yok. 10 yıldır orada çalışıyor.
burada öyle bir şey yok.
Ama Tayland'da öyle bir şey. Şimdi Tayland'da sen turist geldin. Kaç gün geldin? Atıyorum 2 ay.
2 ay.
Ama sen 2 ay günün geldi, çıkış yapmadın. Kaçışı yok abi. Her gün sana 500 baht ceza. Her gün. Kaç gün geç kaldın? 10 gün. Çıkışta senden 5000 baht almadan bırakmazlar. İçeri atarlar, bırakmazlar.
Yani hapis cezası var.
Yani hapis cezası. Ha, ya parayı ödeyeceksin ya da bırakmazlar yani.
Anladım. Yani peki
Mesela Güney Kore'de öyle bir durum yok mesela. Güney Kore'de var yakalanıp ben gidiyorum diyorsun, bırakıp kalıyorsun.
ya işte çoğu ülkede mesela Amerika'da bile yani iltica, mültica vesaire bir şekilde kalıyorsun ama Tayland'da, evet, Tayland'da öyle bir durum yok.
Değişiyor. Tabii tabii. Ama burada iltica yok. Yok. Burada ilticaymış. Yani ben burada oturum alırım. Burada evlilik mesela. Evlendim. Taylı birine. Sana evlilik vizesi veriyor.
Yani yine oturum vermiyor.
Yine oturum yani yine sana vatandaşlık veya ne bileyim burada sana kalıcı bir şey veriyor. Sana aynı çalışma izni gibi evlilik vizesi veriyor. Ki bu vizeleri de her 3 ayda 90 gün raporu var. 90 gün raporu var. Her 3 ayda bir emir geçişine gidip kaşe vurduruyoruz. Emir geçişine gidip bu kaşeyi vurdurmadan bir gün geç kaldım, 2000 baht cezası var. 3 ayda bir yani kontrol.
Yani kural,
Bu adam burada mı? Gitti mi? Seni bir nevi kontrol ediyorlar.
yani kurallar bayağı katı. Burada kalamıyorsun.
90 günlük ismine 90 gün raporu var. Benim bir yıllık vizem var. Her 3 ayda bir emir geçişine giderim.
Peki iş kurmak isteyenlere tavsiyen nedir abi? Yani gelin buraya iş kurun der misin yani?
Vallahi kardeşim şimdi Phuket pandemi öncesi gibi Phuket değil. Burada da her şey pahalandı, pahalı. Ha, iş yapmak dersen tabii ki para kazanacak bir ülke. Ama her şeyden önce buranın prosedürlerini çok iyi bilmek lazım. Konumunu çok iyi bilmek lazım. Her yerde iş olmuyor. Yani dükkan açıp kapatan birçok Türk arkadaşlarımız oldu. Adam bir bakıyor ya ben burada iş yaparım ya işte öyle olmuyor.
Ben elemanı korum, öyle olmuyor. Ama konumun lokasyonu bak ben 7 yıl geçmiş burada. Ben 7 yıl sonra daha 28 kare bir dönerci açabilmişim. Ha restoran yapamaz mıyım? Restoran da yaparım ama benim imkanım şu an buna elverişli değil tabii. İmkan meselesidir. Ha dediğim gibi adam işini iyi bilirse, burayı iyi bilirse, İngilizcesi özellikle varsa burada iş kurabilir. Kuramaz diye bir şey yok.
Peki girerken dikkatimizi çekti zaten sen de söyledin. Bu tabeladaki yabancı yazı.
O bizim şimdi benim orada MK Turkish Kebap yazıyor ve o Tayca o da yazmak zorunda. Ufak bir yazıyla Tay yazıyla yazılmak zorunda tabela. Yazmadığın zaman sana yıllık vergi tabelan cezalı gelir.
Yani burada bir iş kuruyorsanız, bir tabelanız varsa sadece Türkçe bir yazı yazamıyorsunuz.
Yani
Bir Tayce bir şey yazmanız gerekiyor.
Tayca bir yazı küçük veya burası restoran işte veya döner, öyle bir şey küçük bir yazı Tay yazısı olmak zorunda.
Döner, kebap vesaire.
Ha olmazsa sana hiçbir şey söylemez, sana yaz demezler. Yıl sonu geldin miydi fotoğrafını çekerler, tabela vergine yapıştırırlar.
Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Yani burada iş kurmak istiyorsanız bunları uygulamanız gerekiyor. Bunları yapmanız gerekiyor. Maliyetleri açıkladık zaten. Şartları açıkladık. Ne kadar kalabileceğinizi, nasıl kalacağınızı her şeyi söyledik. Yani bunları değerlendirerek gelirsiniz yani gelmek istiyorsanız.
Tabii tabii tabii.
Yani çalışmak isteyenlere tavsiyemiz, yani Mesut abinin tavsiyesi, yani çalışmak için gelmeyin.
Yok. Yani öyle
Yani gelmeyin derken iş varsa, yani Türkiye'den kendinize iş ayarladıysanız gelin ama orada her şeyi bırakıp bir anda ben Türkiye'ye Tayland'a gidiyorum orada çalışacağım deyip de yola çıkarsanız elinizdekini de harcayıp tekrar geri dönersiniz.
işini ayarlamışsan gelebilirsin. Yok. %100 yani kaçınılmaz bu.
Yani o yüzden işinizi bulmadan buraya gelmeyin. İş kurmak için de acele etmeyin. Geldiğinizde buraya önce bir tatil amaçlı gelin, bir buraları bir araştırın, gezin.
Tabii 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 öğrenin.
Ondan sonra aklınıza yatarsa, uygun bir yer bulursanız tabii açın. Yani ticaretten anlıyorsanız, yani bilginiz varsa bu konularda açın tabii.
Ya tabii ki.
Ticaret güzeldir ama tabii bu işin yeri de önemli. Güzel bir yer bulmanız lazım.
Lokasyonu, konumu çok önemli.
Senin ne kadar oldu abi burada iş kuralı?
Ben burayı daha açalı 2 ay oldu. 1,5-2 ay oldu işte.
Yani 7 yıldır burada yaşıyor. 2 ay önce açmış dükkanı. Yani hemen hemen 6,5 yıl bir araştırma yapmış kendisi yani. Ondan sonra açmış. Yani direkt gelip burada körü körüne dükkan açmak zaten, yani sadece burası için değil, nerede Türkiye'de bile olsa orada doğup büyümüş olsanız bile zaten bilmediğiniz bir mahalleye gidip de orada bir iş kuramazsınız yani.
Şimdi ve
Önce araştırmanız lazım. O yüzden.
kardeş şöyle bir şey de var. Şimdi ben araştırdım derken ben zaten bu işin içindeyim. Şimdi şu malzemenin nereden alınacağını biliyorum. Restoran malzemesini nerede yaptıracağını biliyorum. Mesela klima nereden takılacağını biliyorum. Ya benim şu makinem bozuldu, nereden alacağımı biliyorum. Bu da çok önemli.
Tabii onlar da önemli.
Şimdi adam buraya gelmiş, otel kurmuş. Ya ben yatakları değiştireceğim, nereden değiştireceğim?
Ya da dönerci tavuk alacak yeri yok.
Yani veya dönerci tavuk alacak veya salata alacak. Nereden alacak? Domates nereden alacak? Bunlar çok önemli şeyler. Bu tür şeyleri yani bilmek lazım.
Evet.
Bilmediğin bir işe girdiğin zaman yani kaybetmemen imkansız. Kaybedersin.
Yani iş kurmayı bırak, ben 3 gündür buradayım, kahvaltı yapamadım daha.
Yani işte
Nerede ne kahvaltı yapılıyor, ne yeniyor onu bile bilmiyorum. <laughs> Yani ben 3 gündür hiç kahvaltı yapmadım.
yani demek istedim. Tabii tabii tabii. Ya bak burada çok insan zehirleniyor. Neden zehirleniyor? Burada görmüştürsün night market dedikleri açık böyle yemekler pişiriyor.
Evet.
Çekmiştirsin mutlaka videoları. Ya adam gidiyor orada yiyor. Ya kardeşim hijyen diye bir olay var. Sen yiyorsun da tamam ucuz. Ne yediğini bilmiyorsun. Ya bizim Türkiye gibi yani ne diyeyim bir denetleyeyim yani bir temizlik temiz bir ülke değil yani. Hijyen bakımından. E sen gider onu yersen zehirlenirsin.
Evet, aynı konu. Zaten buraya gelirken çekmiştim videoyu. McDonald's'tan zehirlendim diye.
Evet.
Ben 2 gündür yatıyordum yani, zehirlendim. Bir de McDonald's yedim yani. Ben bilmediğim yerlerden dedim yemeyeyim, gideyim McDonald's yiyeyim.
Yani
McDonald's'ta bile zehirlendim burada. O yüzden çok dikkat etmek lazım yani.
şimdi özellikle mesela tavuk. Biliyorsun tavukla şaka olmaz. Tavuğu şoklarsın alırsın dışarı tavuk zehirler. Et. Ya çürümüş eti ye. Ben bir şef olarak kendim ustayım. Çürümüş eti ye, bozuk eti ye. En fazla mideni bozarsın. Affedersin motoru bozarsın. Ama tavukla şaka olmaz. Tavuk zehirler. Allah muhafaza ölürsün.
Abi bir de senin dönerini görelim. Bir de nasıl döner yapıyorsun onu da bir gösterelim arkadaşlara.
Tabii tabii. Tabii kardeşim. Ben dediğim gibi ben mesela dönerimi akşam bittiği gün oluyor, bitmediği gün oluyor. Ama bitmediği gün ben bunu yani yarın değerlendireyim bir mantığım yok. Keserim. Buradaki Taylılara, karşıdaki manava veririm. Yerler. O gün bitmiştir benim için. Hani ben bunu yarına bırakayım da ya yarın değerlendireyim, çöp atmayayım. Böyle bir düşüncem yok. Mesela geçenlerde isim önemli değil. Arkadaşımız Avrupa'da bu işi yapıyormuş. Geldi abi dedi bitmedi mi ne yapayım dedim ben atıyorum. Taylı elemanlara dağıtıyorum. Veya komşulara veriyorum. Ya dedi biz de öyle yapmıyorduk. Dolaba koyuyoruz ya kardeşim bu tavuk. Zaten akşama kadar sıcakta bekliyor. E ben bunu sıcakta ne kadar soğutuyormuş. Soğutsan da dolaba koysan şokluyor. Şoktan bir çıkıyor tekrar sıcağa. Abi kokudan yaklaşamazsın buralara. Ya ben 41 yaşındayım. 14 yaşından beri ben bu mesleğin içindeyim.
Ya ben bunu gördüm. Et döneri daha önce yapanları gördüm. Et döneri soğutup buzluğa atıp tekrar kullanan tavuklar görmedim.
Tabii. Bak et dönerde ne diyorum? Ette bozuk eti yesen zehirlenmez. Motorun bozulur. Mideyi bozarsın.
Ama tavuk sıkıntı.
Başka bir şey olmaz yani. Miden bozulur, başka bir şey olmaz. Ama tavuk da şaka olmaz. Nasıl bizim ya balıkta yoğurtla balığı yediğin zaman şakası olmuyor. Tavukta da şaka olmaz. Tavuk zehirler abi. Ben
Şimdi standart bir porsiyon nasıl, burada nasıl servis ediliyor onu göreceğiz.
tabii tabii.
Onu da göstereyim size. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım.
Acı olsun mu?
Standart nasıl yapıyorsan abi müşterilere o şekilde yap.
มันจ่ายตังค์แล้วล่ะ
Mesut abinin menüleri de bu şekilde.
Oh, thank you very much.
Bu porsiyonu.
Bye.
Bu da dürüm. Yani bildiğimiz Türk usulü tavuk döner dürüm ve porsiyon döner. Türkiye'dekinin aynısını Tayland'da yapıyor. Arkadaşlar Mesut abinin oradan çıktım şimdi. Otele doğru gidiyorum. Ya video bu kadardı. Umarım detaylı bir bilgilendirme olmuştur sizin için. Ya videoyu beğenip yorum yaparsanız, bir abone olursanız kanala çok sevinirim. Özellikle abone olmanız çok önemli. Yani abone sayım çok az. Çünkü ben daha yeni başladım. O yüzden daha para <laughs> kazanmam bile açılmadı yani öyle söyleyeyim. Bir 500 aboneye kadar çıkmam lazım. O yüzden destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü abone sayısı artmayınca video çekme isteği gelmiyor. Sürekli sabit duruyor sayı. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için.